Ben niye bu hesapta oynuyorum ya? Ben niye oğlum bak bakma bana öyle. Hesap değiştirmem gerekiyor. Kimin hesabına girsem ki acaba? Hmm. Yani buldum. Oley. Adamın oynadığı oyunlara bak ya. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Erdonun hesabını çal çalmadım aslında. Ama çaldım. Uzun zamandan sonra buluşmamız iyi oldu. İnşallah iyi bir etkileşim görürüm. Önce avatara bakacağım. Bongosu var. Evet, hemen avatarını değiştir. Cappuccino. Selam, ben Erdo. İki Robux'u var. Animasyon. Hayır. Yürüme. Yürüme animasyonu da yok. Fakir ya. Annem, bu ne? Bu yüz. Niye beş tane yüz var? Gövdeler. Kıyafet. Klasik pantolon. O Messi forması var adamda ya. Kim? Oy! Adamda Messi forması var. Messi. Başka forma yok herhalde. Ronaldo forması var. Sadece Ronaldo altlığı var. Böyle bir şey var. Bunu çıkartayım. Bunu koyayım. O kendi formasını yapmış. Giyeyim. Oy. Bunu giysem. Tamam bak. Dünyanın en güzel avatarı bu şu an. Tabii ki de en güçlü savaş alanları. Uzun zamandır oynamıyorum. İnşallah bir şey olmaz. Ya bak çok. Karakter ne senin? Geri zekalı. Hop. Yat aşağı. Oy, ben çok iyi oynuyorum bak. Hop, aynen öyle. Ben çok iyi kombat. Ya bak çok... Bu hala bitme. Yengeç patronu. Thunderbolt kaç Robux? E, yok abi. Buraya buraya. Ya oğlum.
Dur dur dur. Yat aşağı. Slap Battles. Ya on bin tokadı var fuck. O bay mı? Bu ne lan? Ben gidip bakmalıyım. Bak bak bak. Kafasının altında görünmüyor yani. O kadar iyi yapmış. Aa! Ya ne oluyor oğlum? Daha yeni girdim arenaya. Tek yere. Bu ne? Ben ben istifa etmek istiyorum. Taş gülümseme. Lan oğlum bu başka bir şey. Şöyle bir bug vardı. Bakayım hala çalışıyorum. Hayır hayır hayır. Ya oğlum yeter. <laughs> Ya yeter ha. Bak buradan zıplayacağım. Şuraya gideceğim, uçacağım böyle. Hadi bakalım. üç, iki, bir. Çok başarılı geçti. Şöyle bir şey yapacağım. Ya <laughs> bu niye bu kadar hızlı? Ya yeter. Bak. Zıpladın, bıraktın. Oo, uçtu, uçtu. Böyle tower defense. Oh, petlere bak. Bunları ben çalsam acaba? <laughs> üç K parası var yani. Onları açmadan ben duramam. Bak çok iyi, işime yarar. Bu ne oğlum ya? Bunu da alayım bari. Erdoğan iyisin bak. üç üç buçuk K parası yüzünü geri ödedim. Taksit taksit ederim falan artık. Bir tane daha açayım bak. Bunlar efsane. Bu efsanevi olmak gerekiyor bak. Niye biliyor musun? Ee, nerede o? Bak bir saniyede iki yüz vuruyor. Ama bu bir saniyede üç yüz yani üç yüzden iki yüz çıkar, yüz çıkıyor. Yani daha çok vuruyor. yüz. yüz daha fazla. Anladım yani. Bunu çok çok kat oynadığını bilmiyorum ama kat çok oynamamıştır. iki level falandır. otuz bir level. Ve altın silahı var. Oy bak. Hop. Aa, ben eski katçıyım oğlum. Hmm. Bir gelecek şimdi, ben mal gibi böyle kalacağım. Bir gelecek, kat diye vuracağım. Çık oradan. Çık. Hop, aynen öyle ya, gördüm. Nerede o? Çık lan önüme. Önüme çık. Hoppa, aynen öyle. Hop. Ha ha ha. Ya niye resetledin? otuz kişi kesmiş. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.